Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bir an önce videomuza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi bugün sizlere Mob Entertainment'ın yeni paylaşmış olduğu Chapter dört hakkındaki cinematic trailer'ı izleyeceğiz ve araştıracağız. İlk önce videomuzu tam ve net bir şekilde izleyelim.
Where am I? What is this? Wrong. This is wrong. You rats and traitors. Hmm. Curious. You have no idea what kind of mistake you just made. Yes. The, the minds of men are easy to break. You believed mine could be broken too. You were wrong.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğinize göre teorilerimizi anlatabiliriz. Bu arada siz de teorilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bütün teorilerinizi dikkate alacağım. Şimdi ilk başta burada bir uyarı verilmiş arkadaşlar. Bu videoda yanıp sönen ışıklar bulunmaktadır ve ışığa duyarlı epilepsi hastalarında nöbetlere neden olabilir. İzleyicinin takdirine bağlı kalınması tavsiye edilir. Demiş, evet, uyarıyı dikkate almanız önemli. Şimdi videonun bu ilk kısımda yeniden başlatma diyor, burada bir sistemin başlatmasından bahsediyor olabilir. Ondan sonra ise uyan yazıyor, yani wake up diyor bu kısmı. Poppy Playtime iki başlangıçta Poppy demişti hatırlarsanız. Bu dördüncü oyunda olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir bağlam var chapter. Bir sonunda Poppy uyanıyordu ve sonrasında oyun bitiyordu bildiğiniz üzere. Bu chapter dördüncüde olabilir çünkü bu sefer de Poppy ile beraberiz, yani bu olası bir şey.
Sonra ise böyle bilgisayar ve cihazlar açılıyor ve bir tane kameraya geçiyor. Ve ondan sonra neredeyim ben diyor Harley Sawyer. Ondan sonra eğer videoyu çok yavaş ilerletirseniz bir deney masasının ya da bir yatağın üzerinde kanlar ve üstüne batırılmış makaslar var. Bu oldukça korkunç bir görüntü. Ondan hemen sonra Boxy Boo'yu görüyoruz, oldukça asi ve saldırgan bir haliyle gözüküyor. Ondan hemen sonra ekrana Bigger Bodies yazısı geliyor, yani büyük bedenler. Hatırlarsanız Project Playtime'de gizli bir kaset vardı ve kasette Harley Sawyer'ın büyük bedenlerden bahsettiğini ve onları bizzat kendisi yaptığını söylemişti. İsterseniz o kaseti dinleyelim.
My name is Harley Sawyer. Now we're understaffed. Safety protocols are being abandoned. We need to deal with all of these issues at once. I'm here now with a solution. Giant toys. We can increase our workforce and simultaneously decrease the number of lawsuits and people on our payroll if the people we have working aren't people. Put me in charge of it, and I will save this company.
Evet, gördüğünüz üzere burada Harley Sawyer bu T V adam olduğunu net bir kanıtı daha. Ondan sonra ise ekrana Yarnaby geliyor ve twelve of the Playtime'da Yarnaby hakkında şöyle bir paylaşım var. Ve burada Yarnaby hakkında denilen şey, bir zamanlar çok fazla umut vadeden bodur bir zihin olan Yarnaby, hayatta kalması dışında her bakımdan başarısız olarak kabul edildi. Ancak bunun sizi aldatmasına izin vermeyin, oldukça çeviktir ve öfkelendiğinde düpedüz vahşi olabilir. Yani Yarnaby hayatta kalmak için çok zor uğraşlar vermiş bir karakter ve bir şekilde ayakta durup hayatta kalmış. Çünkü kafası ve vücudu çok değişik bir yapıya sahip olan Yarnaby hayatta kalması bir mucize ve bununla kalmayıp çok çevik ve hızlı olduğunu da belirtmiş. Ondan sonra Huggy Wuggy var. Ondan sonra Deney bir sıfır sıfır altı, ondan sonra ise Catnap. Peki Mommy Longlegs nerede? O da boss değil mi? Tabii ki Mommy Longlegs de var belki. Bunu siz fark etmeseniz de Mommy Longlegs'in gözü bu sahnede gözüküyor. Çok hızlı olduğu için pek gözükmüyor. Yani neden Mommy Longlegs böyle gösterildi pek anlamadım açıkçası. Ama şöyle bir teorim var. Mob Entertainment bize Mommy Longlegs'i unutturmak istiyor ve en beklenmedik anda onu karşımıza çıkarabilir. Ama bu sadece bir teori, ne kadar gerçek bilemeyiz. Ve ondan sonra My Creations diyor. Yani benim yaratımlarım. Yani bu kişinin Harley Sawyer olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Sonra ise kafasından bahsediyor ve ah diyor. Daha sonra bu, bu, bu da ne diyor, sonra ise kamera değişiyor ve bir deney odasına yöneliyor ve diyor ki bu yanlış deney yapılmasının yanlış olduğunu söylüyor sonra da.
Ekranda hiç kimse diye bir yazı çıkıyor, dahasında ise deney odasında bir deney yapılmış ve dağınık bir şekilde olduğunu gösteriyor ve yine bu yanlış diyor. Burada şimdi herkes diyordur bu Harley Sawyer madem bu deneylerin yanlış olduğunu söylüyor, neden onca çocuğu deneylerde kullanıp öldürdü? Aslında bunun yanlış olmasının sebebi bu deneyi ona yapmaları. Ve bu deney yapılan odanın Poppy Playtime ikide bir sahnede var, hatta o odanın ta kendisi. Sonra videonun devamında I am broken yazıyor, yani kırıldım diyor. Sonra ise siz, sizi arkadan hançerleyen hainler diyor. İlk başta kırıldım diyor Harley Sawyer. Sonra ise sizi arkadan hançerleyen hainler diyor. Yani burada denmek istenen şey Harley Sawyer güvendiği kişiler tarafından kandırılınca kırıldığını ifade etmiş. Sonra ise I am diyor. Yani ben ve sonunda soru işaretleri var. Bu da demek oluyor ki ismini söylemek istiyor ama söylememiş. Yani ismini bu kadar erken öğrenmemiz Mob Entertainment'lik bir şey değil. Ama bir diğer trailer'de ismini öğrenebiliriz. Sonra hmm diyor ve ekrana farklı yazısı çıkıyor ve kamera değişip bir mağarayı andıran bir yeri çekiyor ve tam önümüzde bir yazı yazıyor. Bu yazı neredeyse okunamayacak kadar uzak ve ne kadar yaklaştırsak da hiçbir şey okunmuyor. Ama yazının çoğunlukla S harfi içerdiğini görebilirsiniz. Merak ediyorum diyor, sonra ise ekrana bir yerde diye bir yazı çıkıyor. Sonra ise Harley Sawyer ne tür bir hata yaptığınla ilgili bir fikrin var mı? Diyor, sonra ise ekrana güçlü diye bir yazı çıkıyor ve hemen sonra birisi orada evet diyor. Çoğu kişi bunu Harley Sawyer zannetse de bu bana göre bir sıfır sıfır altı. Yani evet diyen kişi bir sıfır sıfır altı zaten dikkat ederseniz Harley Sawyer bir soru soruyor ve evet cevabını alıyor. Sonra ise gülüyor, yani aslında Harley Sawyer ve Deney bir sıfır sıfır altı beraber bir iletişime sahip olabilirler. Daha sonra ise erkeklerin zihinlerini kırmak kolaydır diyor. Sonra ise Harley Sawyer, kim benim zihnimi de kırabileceğine inandı diyor ve ekrana hiç kimse diye bir yazı çıkıyor, sanki biri Harley Sawyer'ın dediklerine cevap veriyor. Sonra ise Harley Sawyer bize bakıp yanıldın diyor. Evet arkadaşlar, bu tamamıyla Harley Sawyer. Çoğu kişi bunu Skibidi Toilet serisindeki T V Man'a benzetmiş olabilir, hatta bazıları esinlenmiş olduğunu söylüyor. Ama burada bir yanlış var, Mob Entertainment Poppy Playtime hikayesini çok uzun zaman önce hazırladı. Yani bunu Poppy Playtime H D, Mommy Longlegs'in o senin her hareketini izliyor sözünden de anlayabilirsiniz. O sözünde ise Harley Sawyer'ı belirtiyor, yani bir sürü kamerayı ve cihazı kontrol edebilen tek kişi Harley Sawyer. Yani bunu görünüşünden ve çevresinden anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ki videoların devamı gelsin. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.